Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarhana çorbasını kim sevmez? Soruyorum, kim sevmez? Sanırım hemen hemen herkes sever. Özellikle kış aylarında soframızdan eksik etmediğimiz bir çorba çeşidimizdir. Ben de sizlere beyaz köy tarhanasının nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Sırasıyla yapım aşamasına başlayalım. İlk önce tenceremize yarım kilo suyumuzu koyuyorum. Şimdi bunun kaynamasını bekliyorum. Evet, suyumuz kaynamaya başladı. Bunun içine iki çorba kaşığı kadar tuz koyuyorum. Normalde kaya tuz koymam lazım fakat evde olmadığı için normal tuz koyuyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Ve bu arada ocağımın altında biraz kısayım. Yavaş unumuzu koyacağım. Ölçüyle koyuyorum. Bu üç yüz gram şu ölçü. Ben bir kiloluk unla yapacağım. Normalde bu tarhanayı yaparken kazanla yapılır bizim köyde. Tabii kalabalık oluyor aileler. Ona göre yapıyorlar. üç yüz, altı yüz. Mesela benim annem yaparken iki kardeş yaparlardı. Bir kazan tarhana hamuru yoğururlardı. Tabii e, kardeşler kendi çocukları arasında da pay yaparlardı. O yüzden çoktan yaparlardı. Ben sadece şu an size göstermek için bir kilodan yapacağım. Tam bir kilo un koydum. Şimdi bunu şöyle suyunu şöyle yaptıra yaptıra. Bu arada tenceremiz de oynuyor. Şöyle kenarlarından. Buna pişirme tarhana deniyor. Böyle bir güzel pişiriyoruz bunu.
Evet arkadaşlar, tarhana hamurumuz pişti. Şimdi bu ılıyacak. Daha sonra üzerine yoğurt ilave edeceğim. Tekrar yoğuracağım. Ee, bunu şimdi mesela çok olsaydı eğer bunu tabaklara koyarız. Yanına da yoğurt ve üzerine karanfil ekip komşulara tek tek dağıtılırdı köyde. E, dağıtılmasının amacının sebebi de yarın taranamız var, yardıma buyurun gelin anlamında çağrı olur. Tabii o tarhana hamurunu yiyen işi dahi olsa işini bırakır gider komşusuna yardıma, tarhana olmak için. Böyle de güzel adetlerimiz vardır köyümüzün. Evet. Şimdi de sıra yoğurdumuzu süzgüden geçirme zamanı. Kese yoğurdu yapacağım bunu. Bunun içinde bir buçuk kilo yoğurt kullanıyorum. Kesemizin içine koyalım. Suyu süzülsün. Ve bir buçuk, tam bir buçuk kilo. Bunu bir güzel kesemize koyuyoruz. Bakın, suyu süzülmeye başladı. Tarhanamıza sulu yoğurt kullanmıyoruz. Süzme yoğurt kullanıyoruz. Bu bu şekilde biraz suyunu süzsün. Daha sonra tarhanamız ılıdıktan sonra bir güzel karıştırıp yoğuracağım. Tencereden hamurumuzu ayrı bir leğene koydum. Şimdi süzdüğümüz yoğurdumuzu üzerine boşaltacağım. Şöyle dökelim. Evet, elimizle yoğuracağımıza göre şöyle kaşığı da sıyıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yoğurduğum tarhanamızın üzerine şimdi bunu böyle örtüyorum ve sofra beziyle bir güzel sarmalayacağım. Sabaha kadar bu şekilde duracak. Daha sonra çatıya çıkıp tarhanamızı sereceğim. Evet, masayı çatımıza koydum. Şimdi üzerine tarhana çarşafımızı yazıyorum. Çarşafımız da özel el dokumasından yapılmıştır.
Ve bir sereyim bakalım. İlk önce şu şekilde un serpiyoruz yazgımızın üzerine. Ve Bismillahirrahmanirrahim deyip tarhanamızı döküyoruz. Evet, şimdi tarhanamızın üzerine tülle örteceğim. Sinek minek değmesin diye, gelmesin diye. Hem toz girmez. Şu şekilde lastiklerle de kapatayım. Bağlayayım da uçmasın. Şimdi ara ara geleceğim. Bunların karınlarına yarayacağım. Ta ki kuruyasıya kadar. Bayağı bugün bir işlemimiz var. Ne kadar az da olsa tarhana uğraş gerektiriyor. Evet arkadaşlar, iki saat geçti. Şimdi şu şekilde karnını yarıyoruz tarhanamızın. Bunu akşama kadar birkaç kere yapacağız kuruyasıya kadar. Karnını bu şekilde yarıyorum. Daha çabuk kuruması için. Şansıma da maşallah hava sanki yağmur yağacak yani. Dur dur ben o kadar sıcaklarda. Şans işte. Aman neyse, yağmur yağsın da orman, yanan ormanlarımız en azından sönsün. Benim tarhana geç de kurusa olur. Şöyle. Evet, tarhanamız baya baya suyunu çekti. Kurumaya başladı.
Biraz daha küçülttüm. Daha çabuk kurusun diye. Arkadaşlar sizlere aşama aşama gösteriyorum. Bakın en başladığımız an itibariyle şu ana kadar daha da küçülttüm tarhana hamurlarımızı. Şimdi kurudukça elimizde şu şekilde ezip tarhanamızı oluşturacağız. Evet arkadaşlar, tarhanamız oğulma kıvamına geldi. Bu şekilde hamurlarımızı sürterek incelteceğiz. Çatıda acayip derecede bir rüzgar çıktığı için aşağıya eve inmek zorunda kaldım. Yoksa tarhanalar rüzgardan iki tarafa saçılacaktı. Bakın kıvama bayağı geldi. Bileğe kuvvet. Ya isterseniz bunu tabii ki robottan da geçirebilirsiniz. Biraz daha böyle yapıp. Ben şimdi biraz eleyeceğim. Normalde kalburdan geçirirler bunu. Benim süzgüde kalbur gibi. Bakın ne kadar ince oluyor. Şöyle görebiliyor musunuz? Işık da ters geliyor gerçi. Evet, şimdi incelttiğimiz tarhanamızı sinimizin üzerine sofra bezi yazıp bir de bu şekilde kurumasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok emekli bir iş. Sabah başladım. Tam ikindi saatinde bitmiş oldu. Allah güle güle yemek nasip etsin. Eşle dostla diyelim. Bakın inceliğini. Bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.